Japonya'nın Çin'in sahil güvenlik ekiplerine ülkenin egemenliğini ihlal eden unsurları vurma yetkisi vermesinin ardından alarma geçtiği iddia edildi. Abone olarak destek olabilirsiniz. Japon Times'ta yer alan haberde ismi açıklanmayan Japon Dışişleri Bakanlığı yetkilisinin Çin'in çıkardığı yasanın uluslararası hukuka dayalı düzeni sarsabileceği uyarısında bulunduğu kaydedildi. Haberde Tokyo yönetiminin Çin ile ihtilafa konu olan Doğu Çin Denizi'ndeki tartışmalı Senkaku Adaları üzerinden meydana gelebilecek askeri hareketliliğe hazırlandığı ve alarm durumunda olduğu belirtildi. Ayrıca haberde iktidardaki Liberal Demokrat Parti'den bazı isimlerin Japonya öz savunma kuvvetlerinin Çin'in askeri girişimlerde bulunması halinde daha büyük bir rol oynaması gerektiği ifade edildi. Japonya Ulusal Güvenlik Konseyi 29 Ocak'ta bölgesel meseleleri görüşmek üzere toplanmış, Dışişleri Bakanı Toshimitsu Motegi ise düzenlediği basın toplantısında Çin, hukuku uluslararası hukukun aksine uygulamamalıdır uyarısında bulunmuştu. Çin'de yürürlüğe giren kanun uyarınca sahil güvenlik ekiplerine denizlerde yabancı kuruluşlar veya şahıslar tarafından ulusal egemenlik ve yargı yetkisinin ihlal edildiği durumlarda silah kullanımı da dahil gerekli tüm tedbirleri alma yetkisi tanınmıştı. Yasayla ayrıca sahil güvenliğe Çin'in hak iddia ettiği rezikler ile adalar üzerine inşa edilen diğer ülkelere ait yapıları yıkma ve Çin'in kara sularına yasa dışı olarak giren yabancı gemileri ele geçirme yetkisi de verilmişti. Söz konusu yasanın itilaflı Güney Çin denizindeki çatışma riskini arttırabileceği kaydediliyor.